Herkese merhaba beğeniniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Raft Survival'ın ikinci sezonuyla, daha doğrusu Raft Survival iki ile, çünkü bu başka bir harita arkadaşlar. Eski haritanın ikinci sezonunu çekmiyorum aslında kendim. Raft Survival iki çıktı direkt map yapımcısından. Hatta biz Modsuz Survival'a başladığımızda, bu sezona başladığımızda daha yeni çıkmıştı arkadaşlar. Tam ben başladıktan sonra çıktı veya ben geç gördüm, tam hatırlamıyorum. Hatta içim buruk kalmış. Ulan dedim Raft Survival'a başlayıp keşke böyle onu bir bitirseydik de sonra mı Modsuz'a başlasaydık diye düşündüm. Çünkü ama başlamıştık çoktan, öyle bir şanssızlık vardı. Ben de biraz zaman vermek istedim. Hatta size de bazı yayınlarda ve videolarda da söylüyordum. Bir iki ay zaman geçsin. E, Modsuz Survival'ı da biraz oynayalım. Onun üzerine Raft'a başlarız. Modsuz Survival bitmedi bu arada arkadaşlar. Biliyorsunuz böyle bir yeni bir Modsuz sezonuna başladığımızda bir yardırıp orayı tamamladıktan sonra bir mini seriye girip Modsuz'la beraber götürmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Mini seriler yıllardır bizim kanalımızın başyapıtlarından biridir arkadaşlar. Çok heyecanlıyım çünkü bir iki tane video çekmiş map yapımcısı, mükemmel arkadaşlar. Çok geliştirmiş. Yani mini seri mi olacak, ne kadar sürecek bilmiyorum. Beğenileriniz de devam edecek. Yine bize böyle buğday, kemik tozu falan veriyor. Şimdi bunlara dokunmayacağım. Düşer müşerse elimizden gider diye arkadaşlar. Lav kovamız var her zamanki gibi. Burada da bir adet kitap var ve bu da map yapımcısı arkadaş arkadaşlar. Allah kafayı kırmasın. Neyse kırım da şuraya koyalım. Şurayı bir temizleyelim abi. Böyle çirkin durmasın. Aa şey içinde lan. Burak bunu böyle mi gösteriyor artık eşya çerçevesini? Neyse. Burada arkadaşlar Raft Survival Adventure'a hoş geldiniz. Ben bunu e, video öncesinde okudum zaten. E, burada bazı şeyler veriyor. E, shop'ta çevirebilirsiniz. Birinciyi oynadığımız için biliyoruz. <clears throat> Bazı tüyolar veriyor arkadaşlar. Bu arada hızlı yetişiyor odunlar. Birinci sezondan bilmeyen varsa hani biz herhangi bir şey değiştirmedik. Map yapımcısı yapıyor bunu. Odunlar falan hızlı yetişiyor. First shop as soon as possible. Hani oraya git bir an önce falan abi bize tarif ediyor. Biz bunların hepsini biliyoruz. İşte sudan diyor balık öldürebilirsin. Cart çurt diyor. Mob farmı çok önemli. Arkadaşlar şimdi bunu şöyle bir söyleyeyim. Modsuz'da biliyorsunuz bu sezon e, başladı bir yardırdık abi. Yardırmalı geçti. Her şeyi adım adım görmediniz. Ama bu mini seri. Bunda her şeyi adım adım göreceksiniz. Şimdiden söyleyeyim. Abi bunları zaten yapmıştım. Bunları zaten izledik tarzı mini serilerde çok saçma kalıyor. O yüzden öyle yazacak arkadaşlar. Seriyi izlemesinler. Ama izlemelerini tavsiye ederim. Çünkü çok güzel olacağını düşünüyorum. Ben Let's Play serileri çok severim arkadaşlar. Bilen bilir. O yüzden bunu da isteyenler vardı. Ben bu arada lafı çok uzatmamaya çalışacağım. Çünkü <laughs> bir yandan şey yapmamız lazım arkadaşlar bizim. Şuradan meşe fidanı yetiştirmemiz lazım. Hatta şu kemik tozumu kullansam bilmiyorum bile. O kadar hızlı yetişiyor aslında. Dur abi kullanayım. Hemen hızlı bir şekilde yetiştirelim. Heh. Ve bu odundan şeyimizi falan yapıp yani bıdık bıdık ilerlediğimiz bir seri olacak. Modsuzları ara ara atacağız arkadaşlar yine modsuzlar. Bu arada niye odun alınca başarım gelmedi bilmiyorum. Hiç girip oynamadım, sıfır harita. Şimdi şurayı da kırayım, bir şey anlatacağım sizlere. Aslında şu altımızdaki raftı da kırabiliriz. Odunlarını kullanırız. Şurada arkadaşlar ilk şey var. E, shop var yani satın alabildiğimiz. Şurada şeyler gözüküyor, onları boş ver. Şurada da büyük bir shop markete gidecek. Orayı da acayip merak ediyorum. Çünkü videoda gördüğüm çocuğun videosu mükemmel görünüyordu abi. İnanılmaz güzel olacak. Şuradaki shop'tan toprak alışveriş yapacağız. Yine arkadaşlar şu aşağı inip alabilirsek ben bu sezon yine aşağıdan ya da çakıl alıp e, toprak arttırmaya çalışabilirim. Bunlar yukarı çıkacak birazdan.
İnanılmaz arkadaşlar, hızlı görüyor musunuz? Hızlı hızlı dökülüyorlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım hemen. Crafting table'ımızı ayarlayalım. Arkadaşlar vallahi heyecanlıyım. Mini seri e, çekmeyeli de aslında bayağı oldu. Ve Raft Survival'da bu çocuk yenisini çıkarmasaydı dahi hatırlarsanız hani başlayalım başlayalım diye düşünüyorduk arkadaşlar. Bu da güzel oldu. Çocuğun yeni haritayı yapması kendinden güzel oldu. Yoksa eski haritanın ikinci sezonunu çekecektik biz. Bu arada bu arkadaş çok önceden Raft Survival ikinci sezonu yapmaya başladığını e, duyurmuştu ve fragman gibi bir şey yapmıştı. Abi bekliyorum, belki kaç aydır yayınlamadı. Biz Modsuz'un yeni sezona başladık, yayınladı ama hiç problem değil abi. Gene buradayız, gene başladık. Odunlar falan topla, şu saplingleri de hemen alalım. Dediği gibi balık tutmamız gerekebilir. Hatta dur abi bir dur şu alanımızı bir genişletip şeyleri bir yapalım, sonra balık tutalım. Hemen bunları yarım bloğa çevireceğim çünkü arkadaşlar. Şöyle yarım bloğa çevirip bu alanımızı bir genişletmek istiyorum ve toprakları da o alanlara göre yapacağım. Mesela şu toprakları şimdilik bir alacağım. Hemen bir an önce şu ilk e, shop'a gitmek istiyorum arkadaşlar. Hemen şunları da yarım bloğa çeviriyorum. Yarım blokla burayı bir şöyle bir genişletelim abi. Merdivenleri falan dursam, merdivenler dursun, bir hatıra olarak kalır abi. Tamamdır. üç tane kaldı. Şu üç tane de şöyle koyalım. Yünlerden hemen yatak yapacağım arkadaşlar ama odunumuz yok. Ulan o şeylerin hepsini harcamasaydım. Hemen şuraya bazı yerleri kırıp toprak dikeceğim ve arkadaşlar hemen şey çıkmasını bekleyeceğim. Dediğim gibi çok hızlı yetişiyor arkadaşlar. İnanılmaz hızlı yetişiyor. Bak işte çok düşünülmüş bir mini seri. Bu yüzden böyle seriler hoşuma gidiyor benim. Şeker kamışı, kaktüs, ekmeğimiz var bize. E, Lav'dan hemen şey yapacağız arkadaşlar. Lav generator. Şimdi uyuyamıyorum. Ben şu arada bu arada şu ya da lan bunu kırmasak mı ya? Ama işte yatak da yapmak lazım. Yün elde edebilir miyiz? Ama gece gece de oynamak istemiyorum arkadaşlar. Gece gece, gece de oynanır, bir şey olmaz da. Aşağıda tapınaklar var şöyle. Bu şurada da bir tane hemen yakında var arkadaşlar. Gemi batıkları var. Oralarda belki gidebiliriz. Şimdi ben kemik tozunu yine arkadaşlar beklemek istemediğim için şöyle basacağım. Zaten bundan deli gibi de fidan düşecek muhtemelen. Deminkinden de bir iki tane düşmüş de bir tane bulabildim sadece. Niye öyle oldu anlamadım. Tamam, şimdi bununla direkt şu alışveriş yapabileceğimiz yere gitmek istiyorum yarım blok yapıp. Bak hemen gördünüz mü arkadaşlar? Hemen fidanlar nasıl düşüyor? Hızlı hızlı. İşte bayılıyorum bu haritaya abi ya. Şuradan şuradaki şeye doğru gitmek istiyorum. Muhtemelen bu tahta da yetmeyecek arkadaşlar. Bu arada hızlı hızlı atmayı düşünüyorum. E, hızlı hızlı gelmesini istiyorsanız da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Twitch kanalımızda da modsuz yayınlar falan da yapıyoruz. Farklı oyunlar da oynuyoruz. Twitch kanalımızda twitch nokta tv slash ali deniz şenpotuk adresimizi ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Biraz kötü gittim herhalde yolu da yapacak bir şey yok. Oo, bayağı fidan düşmüş bak. Aşağıda da var sanki bir tane, onu da alalım hemen. Bir süre sonra odun ihtiyacı çekmiyoruz abi. Acayip güzel oyunlar. Bu haritanın en çok oyununu seviyorum. Aşırı tatlı bir harita. Bir tane daha toprak lazım bize ama yok abi. Artık fidanımız. Şimdi yapacak bir şeyimiz yok. Bunların yetişmesini bekleyeceğiz. Balık tutabiliriz arkadaşlar bu sırada. Çok mantıklı gerçekten. Çünkü balık tutacağız ki beslenebilelim. Ekmeğimiz var ama ekmek bitince ne olacak? Mob farmı illaki yapacağız. Hatta birkaç bölüm sonra direkt yapabiliriz, odunları çoğaltacağız. Ama basit mob farm yapacağız. Zaten burada başka bir yerde spawn olamadıkları için inanılmaz etkili oluyor arkadaşlar mob farmı. Ben çay içerek biraz odunların yetişmesini bekleyeceğim ve balık tutacağım. Hop şu bir. Hop şu iki. Hop şu üç. Şu dört. Silverfish geldi lan. Şey, kirpi balığı. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi.
Şu an ağaçlar gece olduğu için yetişmiyor olabilir. Hani ışıktan, hani şeyler gibi düşünün. Şeyler ışık almayınca falan yetişmiyor ya arkadaşlar. Patatesler, buğdaylar falan. Öyle olabileceğini düşündüğüm için. Ulan tahta da yok ki. Şu alttaki tahtalar var. Şunlar tahta bu arada.
Tahta mı?
Direkt yarım blok değil. Oyunun başta verdi. Bunlarla yatak yapıp yatacağım. Sabah yetişmelerini umacağım abi. Çünkü o, başka bir şey gelmedi aklıma. Çünkü çok hızlı. Ee, buradaki tick speed mi diyorlar ne öyle bir şey arkadaşlar. Şöyle bir tatlı rüyalar başarımızda kazandık. Günaydın. Şimdi yatak burada dursun, ben balık tutmaya devam edeyim bakalım. Gerçekten haklı mıymışım? Şeyler çıkacak mı? Bu arada bir saniye. Şurada bir toprak boşta. Yanlışla mı kırdık ettik? Ne yaptık? Tamam, dört tane şeyim var. Fidanım var. Bir tane odun yetişmiş abi. Hemen bunu bir toplayalım. Dediğim gibi abi geceden yetişmemiş olabilir. Hızlı yetişiyorlar çünkü eminim. Yetişemiyordu kızına, o kadar hatırlıyorum yani. Aha bir tane daha yetişti bak yanda. Taş generator da yapmak istiyorum bir an önce. Yapacağız ki. Oo. Yani bir başlarda bu iyi arkadaşlar. Ben en sevmediğim ağaç türü ama başlarda çok ağaç verdiği için seviyoruz. Aşağıdan arada bir bu arada gardiyan sesleri geliyor. O biraz sinir bozuyor abi gerçekten. Niye öyle olmuş anlamadım. Aa vallahi bak biz bunu toplayana kadar diğer ağaç da yetişmiş, görüyor musunuz arkadaşlar? Biz bunu nasıl toplayacağız hatta bilmiyorum yani o derece. İşte bu abi, haritanın bu olayı çok güzel. Orada balta kırıldı. Yukarıda da kaldı biraz ama şu ilk bir shop'a gitmek istiyorum abi, biraz sabırsızlandım. Neredeydi şeyimiz? O baksana abi mükemmel. Şuradan balta yapalım gene. Hatta bir tane de kazma yap. Şunları da yine yarım bloğa çevirelim. Çevir hepsini. Tahtadan bol ne var? Toplarız. Alanımızı bir genişleteceğiz. Aa benim ilk gideceğim yeri bura değildi lan. Diğer taraftı. Karıştırmış ama olsun abi, buraya da sonuçta gideceğiz. Buraya da bir gitmek istiyorum şu an. İlk shop'a gitmeden direkt buraya gelmek bir... Oy arkadaşlar. İşte bu mükemmel. Back to raft diyor. Ulan bir burada çanklar yine açıldı, bir F P S düşüyordu. Tam düzeldi. Arkadaşlar olaya bakar mısınız? Buraya taş koyunca muhtemelen buraya stone koyuyorsun. Ha taş koyunca çakıl alıyorsun. Stone koyunca oha. Hepsinde taşmış. Hepsi stone. Taş koyunca stone koyunca. Hepsi stone koyunca bunları alabiliyorsun abi. Of of of. Gold bloğu koyman lazım. Şuraya kömür bloğu koyman lazım. Bu ne diyor? Place block of coal. Şuraya tıklayınca ne oluyor? Aha! Back to shop. Tick speed'i arttırabiliyoruz yine arkadaşlar. Bunları nasıl arttırıyoruz peki? Şuraya direkt koymamız lazım abi bloğu. Oy oy oy. Tick speed zaten yeterince var. Shop'a bir daha dönelim. Bak her türlü sapling var arkadaşlar. Hay bale'la yapılıyormuş bu da. O da güzel. Oy oy oy. Abi harita dediğim budur ya. Bu Raft Survival'ın yapımcısına bayılıyorum yemin ederim ya. Bizi yine alıp götürecek mükemmel bir mini seri. Hadi canım. Hadi canım. Yemin ederim burayı görmemiştim. Abi hep böyle koyun inek falan kendimiz yeşillik yaratıp gelmesini bekliyorduk ya. Direkt buradan satın alabiliyoruz. Hadi canım. Diamond'ı falan şuralardan alıyoruz zaten. <laughs> Hay bale, coal bilmem ne. Netherite kanat. Sen var ya harita yapımcısı, yapımcı sen mükemmel bir ayrıntısın.
Ne?
Bu arada arkadaşlar dur. Yanlış bir yere geldim.
Back to raft'a dön. Bunu isteyeceğim ileride. Bizim harita yapan çok güzel arkadaşlarımız var. Abi her şey yukarıdan düşüyor haritasını. Gerçekten bir yirmiye güncelleyin abi. Ya da yirmi bir çıkınca ne zaman oynarsak. Ben zor olduğunu düşünmüyorum. Yani telifli melifli olacağını düşünmüyorum ama adam kendi güncellemiyor. Ne yapak yani? Mantık çok güzel ama adam kendi güncellemiyor. Yaptığı ayıp kardeşim. Ben çok zor olduğunu da düşünmüyorum. Bizim çünkü çok fazla şeyden anlayan bu e, nota, nota bloğu değil lan. Komut bloğundan anlayan takipçimiz var. Biliyorum onları. Onlar yapabilir abi. Ben onlara inanıyorum. Onlara böyle güzel mini haritalar yaptıracağım ve oynayacağım abi. Abi sürekli odun yetişiyor. Allah'ım bayılıyorum böyle haritalara ya. Hemen cobblestone generator yapmam lazım arkadaşlar bu arada. Yerini ayarlayıp. Direkt onu yapayım ki alanı bence taşla genişletebiliriz veya gerek yok. Tahtayla da genişletiriz. Ama taş kazma ve taş balta yapmak için önemli. Şimdi hemen şuraya bir yere kesin yanlış yaparım abi. Haritayı sıfırlamak istemiyorum. Buraya bir yere bir ayarlamak istiyorum. Ama bunu bir tık yüksekten yapacaktık hatırlıyorum. Direkt alttaki suya dokununca da şey oluyor. Ee, obsidiyene dönüşüyor. Hemen acil kırmam lazım. Yanabilir bu arada arkadaşlar. Hemen bir yerleri yakmadan halletmemiz lazım. Raftın yanması. Şimdi yanlışım yoksa abi. Suyu şuraya koyuyorduk. Su akacak. Lav buraya. E, su aktığı için zaten. Şurayı da kapatsana. Bir daha aç. Orada bir blok. Ha, direkt bağlanıyor. Bir şey olmaz herhalde ya. Şuradan akar su. Bir şey olmaz diye düşünüyorum. Ee, şimdi önce lavı koyacağım. Abi lütfen yanlış ol yapmayayım ya. Su buraya koyacağız. Lavı buraya koyacağız. Lav böyle akacak. Şurada tamam. Doğru. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yardım et. İşte bu be. Yaptım da.
Yanıyorsun Fuat abi.
Abi her yer yanıyor. Ama ne yapak? Canını yediğim sen bize. Abi böyle böyle yaparız. Böyle böyle taşları toplarız. Doğru arkadaşlar, doğru yaptım işte bu. Bin yıl geçtikten sonra. Böyle. Abicim niye böyle oldun? Bak gözünü seveyim, demin buradaydı. Şimdi niye burada oluşmaya başladı? Doğru, aslında doğru olan burası. Koyduğum bloklardan kaynaklanıyor acaba. Mümkün değil obsidian olması. Evet. Demin niye direkt yanmaya başladı her yer, onu anlamadım. Her yer yanana kadar biraz taş toplayalım hızlıca. Abi çok keyifli lan. Hemen her yer tutuşuyor ya. Abi dokuz tane olmuş, bir saniye. Bir tane kazma, geri kalandan da aha odun şeyleri de düşüyor. Çok güzel lan oğlum. Arkadaşlar yardırın abi like'lar. Yardırın, harbi sağlam seri olacak gibi ya. Bir tane öncelikle dur, çubuğumuz yokmuş sanırım. Kazmayı bir yap abi. Balta dursun şimdilik. Ya da balta da yap. Ben iki dakikalık iş bunlar ya. Bir şey olmaz. Şuralarda hemen taş koy. Bak şuralar yanıyor en çok. Lavın yanları. Tam şu lavın altına gelen yere de koydum. Bismillah, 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 bismillah. Abi hala bir tane lav veriyor. Çok tedirgin oluyorum ya bu yüzden. Taş kazmamız olduğu için artık daha da hızlandı abi. Bak hemen şura tutuştu, yandı. Buraya gerek yok ki zaten. Şuraları kır. Şunu da kır. Şundan koy. Şu yedi taneyi de paylaştırayım abi çevreye. Tamam, paylaştı, topladıkça şey yapayım arkadaşlar. Ben burayı bir full taşa çevirmeye çalışayım. Yani sanki bu böyle değildi lan. Lavı bir tık daha mı uzağa götürmem lazım acaba? Çünkü çok fazla lavın dibinde miydik? Hiç hatırlamıyorum böyle. Bu arada arkadaşlar game moda girilmiyor. Çok garip bir şekilde ben haritayı gezeyim diye Spectre moda girmeye çalıştım. Hani şu uzaklara falan uçayım, neyi bir değişiklik var mı falan filan diye. Hani incelemem gerekiyor haritayı doğru olarak. Spectre moda bile giremedim. Ya give komutuyla falan yapacağız, bir şey yapacağız. Yani lavı kaybetmememiz lazım. Etrafa falan saçılmışlar ya bloklar. Alttan da şuraları değiştirmem lazım aslında. Tamam, şöyle bir çıkış da yaptık.
Her yerde tamamladık. Orada suyu alıp bir daha koyacağım. Korktum çünkü. Sağını solunu açtım. Şeyini bozmuş olabiliriz. Yemin ederim her aldığımda tırsıyorum ya. Artık lav bir yere sıçrayamaz arkadaşlar. Bir sürü taş toplayıp taş malzemeler yapacağız. Alanımızı genişleteceğiz. Odunları yardıracağız. Mob farmı için yardıracağız. İlk ha dur, diğer tarafa gideceğiz biz bir. Uyuyalım da sabah şu tarafa gidelim abi. Ne yapmamız gerekiyor? Ne üzerinde? Direkt haritanın büyüsüne daldık gittik. Alanımızı genişletmemiz lazım. Şu çirkin ağaçtan kurtulmamız lazım. Şu arayı da doldur şöyle. Şunlar dursun abi. Sanki su kaynağı gibi kullanırız bunlar ileride. Baksana taşlar etrafa falan da saçılıyor. Niye böyle oluyor anlamadım. Kenarını da bir tık genişletiriz yani. Kenarını genişletmek için de artık arkadaşlar yarım blok kullanacağım şöyle taşı da. Yukarı yaptık abi. Aslında biraz aşağı çekebiliriz artık da. Gerek de yok. Daha sonra taşırız bunu buradan abi. Çünkü elimizden altında bu kadar yakında olması iyi bir şey değil aslında. Şuraya da ben bir tane sandık yapayım. Şu sandığı koy. Şu sandık dursun. Hatıra. Sandık yanmıyor biliyorsunuz arkadaşlar ve karşıya bakıp basılı tutuyorum ya. Basılı tutarken bazen şunu kırabiliriz. Bunu kırmamak adına her seride olduğu gibi sandık koyuyoruz şöyle. Biraz daha taş toplayalım. Hatta lavımızın üzerine de şöyle bir yarım blok koydum arkadaşlar. Belki oraya gitmesini engeller lavın içine. Yok, gayet gidiyor hala. <laughs> Hemen bir o şey falan yapacağım. Tuttuğum balıkları falan pişireceğim. Arkadaşlar çok keyifli ya. Tamam, bu kadar odun yeter diye düşünüyorum. Hemen kendime bir tane kılıç da yapacağım. Şunlar da ilk malzemelerimiz. Ee, hemen bir tane fırın yapıyorum arkadaşlar. Buraya biraz sıkıştık kalacağız ama ileride alanımızı genişletiriz arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdilik şu e, yarım blok da yakmayalım da. İlk malzemeleri de yakmayalım. Yarım blok yakalım ya da yarım blok yakalım hadi. Mecbur yemek pişireceğiz. Abi şuna baksana, çirkin ağacın altında bir ağaç daha yetişmiş. Çirkin ağaç deyip durma lan bana diyormuş. Şu yukarı çıkayım da şu ağacı güzel bir temizleyeyim abi. Güzel bir alan yapalım. Bak çoğu yerde fidan midan yok. Elimizde bir sürü fidan birikmiş. Alanımızı genişletebiliriz. Gerçi toprağımız yok çok fazla da. Şu şeye gidelim. Toprak almamız gerekiyor. Orada toprak satıyor diye hatırlıyorum. Kaça alıyoruz? Onun için çalışalım, çabalayalım. Yalnız burada tick speed hızlı ya. Buradan işte otuza falan geçtiğimizde çok zorluk çekeceğiz arkadaşlar. Ağaçlar niye bu kadar hızlı yetişmiyor diye. <laughs> Baksana ne biçim hızlı dökülüyorlar. Oyun tick speed üzerine kuruldu. İnanılmaz mükemmel bir mantık. İnşallah bunun seneye üçüncüsünü falan da çıkarır. İki sene olmuştu en son çıkalı yani. Şimdi ben şu boşluklar arkadaşlar, şu fidanlar dikeceğim. Şu ağacı toplasam mı gerekebilir, toplayalım. Oraya da dikelim sonra. Sonra şu shop, birinci shop'a gitmemiz gerekene en yakın yere gideceğim. İhtiyaçlarımızı anlayacağız. Ne, ne lazım, ne yapmamız lazım. Ondan sonra farmlara, build'lere girişeceğiz. Mükemmel olacak. Şimdi şu, bunu şöyle yapacağım abi maalesef. Yarım blokla yapmayacağım. Çünkü zaten hem toplayabiliriz hem de yol biraz garip. Yani yarım blokla gidemeyiz oraya. Bak şimdi bununla bile gidemedik yani. Heh, böyle geldik. Şimdi buraya taş koyduğumuz zaman, taş bu arada bu taş değil arkadaşlar. Bak koy, olmuyor. Ee, videosunu izledim dedim ya, orada gördüm. Normal pişmiş taş, normal taş yani, kırık taş değil. Sonra bu cam verecek bize. Bunu glass'ı buraya atacağız. Oradan sonra da nether brick, nether brick koyacağız buraya da. Nether brick de bize toprak verecek. Yani çok enter abi yine çirkin ağaç yetişmiş. Yani bizim şu an ilk yapmamız gereken ağaç, şey, ağaç diyorum. Taş pişirmek arkadaşlar. Çok garip evet. <laughs> Hemen şöyle bir tane daha e, şey yapıp fırın yapmam lazım. Şu fidanları topluyorum. Bak iki tane taş pişmiş. Hemen denemek için arkadaşlar bir gidelim. Abi her yerde fidan var ya abi, çok tatlı. Şu kovayı da yanımda gezdirmesem abi, kovamız yok başka. Abi bak.
Koydum, direkt kum verdi. Sonra bunu kırıyorum. Bir daha koy. Abi sekiz tane de yani kum şey cam yapacağız bunları pişirip de. sekiz tane diyorum. Bir, bir an sanki sekiz tane kumla cam yapılıyormuş gibi geldi bana. Biraz e, taş kasalım şuradan hemen. Bir fırın daha yapalım. Onunla da cam pişirelim abi. Mük mük mük. Nether'a gittiğimizde düşünsenize deli gibi Nether çiçeği toplayacağız. Onları direkt toprağa çevireceğiz. İşte bir, bir süre sonra daha da rahatlatıyor oyun elinizi. Tamamen sizin e, şeyinize kalmış yani. Hayal gücünüze kalmış oluyor ondan sonra. Ya hayvan çağırma yumurtaları bile alınabilmesi mükemmel değil mi ya? Ya işte seviyorum böyle haritalar ya. Abi bir amaç var ya. Bir amaç olan haritalar gerçekten böyle aşırı sarıyor insanı. Hemen ben bu arada iki üç tane fırın yapacağım. Hatta bu fırını da ver buradan. Bunu da buradan kaldıracağım. Doğru düzgün bir yerde pişireceğim abi bunları. Doğru düzgün dedik de bir alan yok ki. Şuraya şuraya fırın alanı gibi bir şey yapabiliriz hemen hızlıca. Daha sonra buradan yine kaldırırız. Çünkü fırın alanı kesinlikle lazım arkadaşlar. Şöyle dört tane. Bunların hepsinin içerisine de şöyle yarım bloklar, tahtalar, mahtalar kendimiz veya odun kömürü de yapacağız. Odun, Allah oltuna, oltaya atıyordum. Odun yapmak zor olmadığı için sıkıntı yaşayacağımı sanmıyorum. Hemen şu pişirsin. Ben bu arada yine taş toplayayım çünkü stone'a çevirmek lazım. Sürekli böyle çalışacağız ya işte. Yani hiç dur durak bilmek yok. Ne yapacağım demek yok. İşte bayılıyorum böyle şeylere. Bir tane daha lavımız olsa aslında böyle daha güzel lav şeyler var ya arkadaşlar. Cobblestone generator'lar, öyle şeyler yaparız. Hatta ileride ipeksi kazma falan bir olayına kadar gidersek direkt taş alma olayını yaparız. Şimdi hemen şu topladıklarımı bari atayım da bir yandan pişsin bunlar. Bunları da çeviririz. Dur şunları götüreyim çevireyim. Şu camlara da karşılık bir şey alalım. Şunları da toplamam lazım ya. İçimde kalıyorlar ama yani toplayamadığım için toplayacağız birazdan hepsini. Hemen şuradan biraz daha kuma çevirelim arkadaşlar. Bir de kürek yapsam iyi olur sanki. Mantık mükemmel ya. Gerçekten bu harita yapımcısını tebrik etmek lazım yani. Oo, abi direkt netherrack veriyor. Tamam, iki tane nether. Bunu da arkadaşlar blok istiyor. Yani e, bunu pişirince biliyorsunuz nether tuğlası. Bundan da brick. Ha direkt pişirince. Bunu da tekrar pişireceğiz. Sürekli pişirmeli olacağız. O yüzden şu odunlar bizim için gerçekten çok mühim. Bunlar da hemen at pişsin. Aslında bir sıralama yapsak şöyle. E, mesela şu atıyorum buna çevirecek. Bu buna çevirecek. Bu böyle doğru lan, mantıklı. Öyle sıralama yapalım bence. İlk bu, bu tarafta şey olsun. Hepsi bir pişsin de. Ben de bu arada odun toplayayım. Odun kömürü yapan başka bir yer yapayım. Oo çok tatlı. Full kömür kasmamız lazım çünkü. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir telefon geldi. Ben biliyorsunuz videolarda yüzde yüz olarak telefon gelir abi. Hemen şu odunları bir toplayalım hızlıca. Hepsini topladım. Şu bulunduğumuz alanı genişletsek artık aslında. Burada yetmiyor bize. Ee, yarım blok camlar. Bir dakika abi. Aynen step step gidelim ya. Şunları bir sen bir yarım bloğa çevir abi cidden. Şu boşluklara da bir an önce şeyleri, fidanları dikelim ki bunlar da yetişsin. Salımızı biraz genişletelim ki alanımız olsun arkadaşlar. Şu şeye çok fazla gitmeyelim. Lavın oraya. Lav sıçrar mı sıçrar. Ben var ya şu tarafa doğru genişleteyim. Aynen. Arkadaşlar şu tarafa doğru şöyle genişlettim. Bu arada yemeğim benim var ya şeyde tutmam lazım. Balık falan da tutmam lazım. Gerçi elma da geliyor. Şimdi bizim e, odun kömürü yapacak alana ihtiyacımız var. Çünkü meşale de yapmamız lazım. Orada yaratıklar spawn olacak. Şunu da kır artık ya. Şunu kır. Ortalıkta ayağımızın ayağımıza dolanıyor. Şurayı da boşaltmam lazım. Bu tarafa yakın odun dikmememiz lazım artık. Hiç kırık taşımız yok değil mi bir fırın daha yapsak? O dört fırın orada kalsın abi. O dört fırın lazım çünkü.
Şuradan biraz daha odun kasalım hemen. Odun kömürü yapmak için fırın yapacağız. La kazma kırıldı. Şöyle bir yeni kazma yapalım. Hatta yedeğini de yap. Hatta bir de yat uyu. Tamam on tane olmuş bile. Hemen bir fırın daha yapalım. Şuraya koyalım arkadaşlar. Odun kömürü için olan fırını da tam bunun karşısında bir alana koyalım ki karıştırmayalım. Fırın nerede olduğunu hatırlayalım. Hemen ne yapacağız abi şu an? Şunları bir full şunla pişir abi. Odun kömürü yap. Odunlar bir daha yetişiyor, görüyor musunuz arkadaşlar? İşte mükemmel bir durum. O tam şeyin dibinden de toprağı kaldıracağım. Şu uzağa götüreceğim. Ayağımızın dibinde durmasınlar. Hatta şöyle diyorum yani. Onu al. Burayı da kapat. Buralara sandıklar falan koyarız. Sandık mandık yaparız. Bizim balta da gidici derken gitti abi ve balta yapacak taş da yoktur şu anda. Toprakları komple sök. Şunu da sök. Dört tane toprak var. Biraz daha taş kasayım. Balta malta da ihtiyacımız var ya. Bugün bir tane toprak almak istiyorum en azından arkadaşlar ilk bölümde. Şöyle balta yapalım. Odun kömürü yapıyor bir yandan. Bunu da şöyle meşaleye çevirelim arkadaşlar ilkleri. Şöyle şu ortalara atsak yeterli olur. Tam şuraya. Şöyle buralarda topraklarını hemen yerleştirelim arkadaşlar. Fidanları da dikelim. kırk dört tane fidan olmuş bile. Hay maşallah. Şimdi burada biz kum pişiriyorduk, değil mi? Bu yanlış. dört tane şunu koy abi. Burada sen kırık taş pişireceksin. Biraz toplayalım, öyle pişirelim. Sırayla gideceğiz. Öncelikle normal taş yapacağız. Sonra cam yapacağız. Sonra da nether brick yapacağız. Aslında dördüncüye gerek yokmuş. Üç tane yetiyormuş buraya. Neyse. Üç aşamalı bir şey. Biraz topladık. Bu topladığımızı bari atalım şimdi pişsin. Şurada biriktirelim. Bunu da ne yapacağız abi? Burada koyup kum alacaktık değil mi? Dur sekiz tane olunca yaparız. Benim küreğim falan da yoktu. Bunu da taştan yapayım. Vallahi ortalık karıştı. Çünkü çok fazla yapacak iş var arkadaşlar. Dur kürek yapmak için taşım yok değil. Çub yok, çubuğum da varmış. Niye demin kürek çıkmadı? Allah Allah. Heh, şöyle mük mük. Bunları ben gideyim hemen arkadaşlar bir şeye çevireyim. Kuma çevireyim. Şöyle sol elimi alıp şöyle koyup kırabilirim arkadaşlar hızlı hızlı. Tamam dokuz tane oldu. Bunları da götürüp cama çevirelim hemen. Pişirip. İkinci sırayı da onun için ayırmıştık. Şu bir yandan burada odun kömürü yapıyor. Çok güzel. Bunu da ikiye atalım. Aa bak nether tuğlası olmuş. Bundan da birik yapacağız arkadaşlar. dokuz taneyle falan oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Benim bu arada yapmam gereken bol bol taş kırmak ve odun toplamak. Yağmur yağdı, dur bir uyuyalım. Fırtına çıkacak gibi. Bir yıldırım çaksa her yer yanar. otuz iki tane oldu. Hemen bunu da yine şöyle pişirmeye atayım. Şunu da alayım. Bak burada camlar da pişmiş. Sonucu da pişsin. İkisini de çevireyim geleyim. Önce yine şu taşları bir kuma çevirelim arkadaşlar. Bak sağ sol tıka basılı tuttuğumda her türlü oluyor. Daha sonra şu camı koyunca ne şey verecek. Tamam şöyle yapalım. Bunu biraz yavaş yapmak lazım. Koyar koymaz kırarsak camı kırarız durduk yere. Tamam. Süper abi. on üç tane birik. Şimdi bir tane şey yapabiliriz. Oo, yine çirkin ağaçtan çıktı ya. O burada on tane şey olmuş. Şimdi bunu dur şuraya atalım. Bunu böyle pişirelim. Bir yandan abi odunum yok. Şunları küçükleri toplayalım. Hemen odun kömürüne de yapıştıralım. Devam edelim. Çirkin ağaç çıkmasın diye o olaya da girişeceğim arkadaşlar. Üstüne yedi blok üstüne şey yapıyorduk. Ona mecbur abi. Şunu sürekli bundan uğraşamayız. Sonra hemen dökülüyorlar. Fidanları midanları anında dökülüyor abi. Birikleri bir yandan pişiyor. Ne yapacaktım abi ben? Bunu atacağım. Odun kömürüne çevirecek bir, bir yandan. Tamam. Şurası kum da bir yandan cama çevirsin. Bir toprak daha alacağız arkadaşlar. Bunların hepsi bir toprak daha için. Ve yemek, şunda da yemek pişirsek aslında arkadaşlar. Dur bunu da buraya atalım. Kömür kalmadı burada. Kömür kalmadı. Yemek pişir. Şunda da yemek pişiririz aynen. Hoppa. Şimdi hazır mıyız?
Direkt şu tuğladan yapacağız değil mi lan? Birik mi diyordu lan? Bir dakika ne diyordu? Bunu koyamayız ki. Tuğladan yapacağız muhtemelen. Tuğladır ya. Hiç bakmaya gerek yok. Bir tane yaptık. Bir tane şey verecek muhtemelen arkadaşlar bize. Toprak. Hazır mıyız? Hop. Ve evet abi. Sonunda. <laughs> Düşünsene video baştan beri şu bir tane toprak için çabaladık aslında. İşte böyle güzel bir harita arkadaşlar. Mükemmel. Şimdi bunu da devama bir yere koyarız abi. Şöyle biraz götürelim. Kaç oldu aralarında? Neyse fark etmez aralarında o kadar ya. Şuraya koy ve bunu dik. Şu etrafta doldururuz. Arkadaşlar hepsi bunun içinde. Mükemmel oldu gerçekten. Buraları arttıracağız. Toprakları abi çünkü tarımda yapmamız lazım. Sadece odun için biriktirmiyoruz. Her şey için lazım. Bak bu böyle birikmeye devam ediyor. Süper arkadaşlar. Bunlar da diğer bölüm artık bak şu bir daha çevirebiliriz. Şunları bir tane daha şeyimiz olabilir. Bunu çevireceğiz falan filan derken mükemmel bir şekilde gelişeceğiz. Dostlar umarım keyif almışsınızdır ve keyif alırsınız. Ben çok keyif aldım gerçekten. Desteklerinizi bekliyorum serinin devamını istiyorsanız. Hızlı bir şekilde atmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Diğer videolarda ve serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.